YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle Cannes ve Sundance'den Oscar yarışı nasıl gözüküyor? Bu konudaki görüşlerimi paylaşıyorum. Cannes ve Sundance Film Festivallerinde açılan filmlerle beraber aslında bu ilk 6 aydan festival girişleri nasıl bir Oscar sürecini bize gösterecek? O konuda bir şey ilham alma şansı bulduk. Bu anlamda özellikle bu sene Sundance Film Festivali'nin zaten iddialı filmleri kapatamaması gibi bir şey vardı baştan itibaren, o anlamda bir durumu vardı ve bunun devamında da zaten şu anda bir Oscar için hani en iyi film dalında bile net aday olacak bir film var mı yok mu noktasında ciddi bir tartışma gidiyor. Bu açıdan da açıkçası hani Sundance'den olabilecek tek film Cha Cha Real Smooth, yani Coda'nın yerine gelebilecek. Onu da hani olursa ilk ona girecek gibi gözüküyor. Tabii belli olmuyor bu süreçler. Son dakika değişebiliyor. Bu noktada özellikle yani ilk 6 ay noktasında özellikle bu 6 ayda Cannes çıkışlarından ziyade Everything Everywhere All at Once, A24'ün filmi şu anda hani ilk 6 ayda daha böyle bir öne çıkan film oldu. O da South by Southwest çıkışlı bir film. Ya zaten Tabitha Jackson hani özellikle yani geçen sene tabii ki Coda'yı şey yapmaları, festivale almaları ve onun haricinde Summer of Soul da tabii belgesel dalında Oscar'a yürümüştü. Öyle bir durum karşımıza çıkmıştı ama yani Tabitha Jackson'ın özellikle bu seneki başarısızlığıyla beraber zaten görevinden alındığını da biliyoruz. Yani bir şekilde o devre dışı kaldı. Yani iyi filmleri biraz kaçırdı gibi bir durum var. Everything Everywhere All at Once da bunlardan biriydi. Daniel'ların filmi daha önce sürekli Sundance'te filmleri gösterilen isimlerdi ama yani bu sene South by Southwest'te kaydı onların filmleri. O yüzden bir şekilde hani elinden kaçırmış oldu Tabitha Jackson. Bunun haricinde de özellikle daha önce işte The Father'ı şey yapan, Sundance'den sokan bir şey vardı, strateji vardı. Florian Zeller'ın The Son'ını mesela kapatamadı. İşte Darren Aronofsky'nin The Whale'ını kapatamadı. Luca Guadagnino'nun filmini kapatamadı. Bunun haricinde işte Fire Island'ı bile kapatamadı. Yani Tabitha Jackson genel anlamda hayal kırıklığı yarattı. O yüzden de hani bu noktada Everything Everywhere All at Once daha önde gibi gözüküyor. Sundance'den ziyade South by Southwest filmi olarak. Onun haricinde de özellikle Cannes'dan çıkan filmler arasında özellikle İngilizce filmlerden Armageddon Time, Top Gun Maverick ve George Miller'ın 3000 Years of Longing'i. Elvis de Tabii şey ekleyebilirim. Geçen sene de yani French Dispatch başta olmak üzere hani birçok üzerine konuşulan İngilizce film vardı tabii. Ama bunlardan hiçbiri aday olmadı. Sonra Drive My Car aday olmuştu. O yüzden de bu noktada yani daha ziyade şu anda 4 film konuşuluyor. Bu 4 film arasında bir şey var, buzz var ama yani bu buzz çok böyle Oscar'a yetecek mi? O bir tartışma konusu. Sadece bu 4 İngilizce film arasından sadece işte Top Gun Maverick şu anda aday olursa olur gibi gözüküyor. O zaten yani 4'ün üzerinde bir şey var. Letterboxd'da ortalaması var. Everything Everywhere All at Once neredeyse zorlayacak gibi bir noktaya vardı. Ve gerçekten de yıllardır beklenen bir filmdi ve yani bundan sonra devamı gelecek noktasında da bir gişeye o da ulaştı. O yüzden yani Cannes'dan bir film en iyi film dalında aday olursa o film Top Gun Maverick olacak gibi gözüküyor. Onu söylemek lazım. Yani yabancı filmler arasından çok böyle iddialı bir film yok. Daha ikiye bölen filmler oldu. Triangle of Sadness tabii Altın Palmiye'yi aldığı için hani Oscar'a aday olur mu gibi tartışmalar var ama bir Parazit her sene çıkmıyor. Bir de geçen sene de zaten Titan için de vardı öyle tartışmalar. Fransa'dan gönderilmesine karşın hani ilk 15'e bile girmedi mesela. Yani öyle bir durum oldu. Ya o yüzden açıkçası hani bu senede Triangle of Sadness zaten İngilizce bir film olduğu için hani girerse en iyi filme girecek ama onun girebilme şansı en fazla özgün senaryoyu zorlarsa zorlar gibi bir algı var. Onu söylemek lazım. Ve şey yani böyle bir durum var. Bunun haricindeki yabancı filmler arasında ise özellikle bu senenin alımlar noktasında da yabancı film kategorisindeki birçok filmin alındığını görebiliyoruz. İşte A24'ün Close'u alması, işte Neon'un Broker'ı alması, EO'nun özellikle işte Criterion tarafından alınması ve şeyin de öyle, Tori ve Lakita'nın da Janus Films'in haklarını almaları. Sony Pictures Classics'in One Fine Morning ve Return to Seoul'u alması gibi olaylar yaşadık aslında. Bunun ötesi Eight Mountains sahibi olmasa da şimdiden bir iddia hissettirdi. Sahibi olmasına gerek yok gibi bir algı var. IFC Films ise Corsage'ı aldı ve Romanya'dan RMN'yi aldı, Cristian Mungiu'nun filmi. Yani o da ne noktaya gelir merak konusu. IFC daha ziyade hani Corsage bir yerlere gelir gibi bir algı yaratacak. 8'in altına düşmüyor Cannes filmleri 15'lik liste yapıldığından bu yana. O noktada da yani ana yarışmadan nasıl bir giriş olur? Yani bu tabii ki yani Broker özellikle yani nereden gönderilir? Hani Japonya mı, şey mi, Güney Kore mi? Onu tam bilmiyoruz ama yani ikisinden de girerse yani ilk 5 şansı yüksek tabii. Eight Mountains İtalyanca film, Belçikalı yönetmenler ama İtalya'dan gönderilirse ilk 5 şansı olur. Close hani Belçika'dan gönderilir mi Toli ve Lokita'nın yerine? Büyük ihtimal gönderilir gibi ama net böyle hani ödülü alır götürür gibi bir tablo yok. Çünkü şeyde de Cannes'da da yani en fazla büyük ödül kazandı. Yani bir önceki filmi Lukas Dhont'un başka ödüller kazanmıştı ama bu sene sadece büyük ödül alabildi. Yani öyle üzerine uzlaşılan bir film olmadığı ortaya çıktı o kadar da. O yüzden yani geçen sene mesela Hero buradan büyük ödül alıp yani ilk 15'e ancak alabilmişti. Boy From Heaven var. O da İsveç'ten mi Finlandiya'dan mı, hani nereden gönderilir muamma tabii. Ama yani o da ilk 15 ihtimali var tabii. Yani senaryo ödülü aldı. Onun haricinde E.O. Skolimowski'nin filmi bir yenilikçilik babında saygı duyularak Janus'un almasıyla bir ilk 15 şansı olabilir Polonya'dan gönderilirse. One Fine Morning var tabii. Blue Kaftan Fas'tan, işte Harka Tunus'tan. Onlar bir şeyler yapabilir tabii. 1976'da Şili'den yani düzgün bir film. Ve bunun ötesinde özellikle yani LGBT artı filmi olarak tabii ki Joyland'ın özellikle Broker'la Joyland burada en fazla ödül alan filmler oldular. Yani iki jüriden birden ödül aldılar. Joyland belirli bir bakıştan ve Queer Palm ödülü. Diğer tarafta da Broker yani Kiliseler Birliği aldı. Bir de en iyi erkek oyuncu aldı. Yani o noktada açıkçası yani Joyland böyle hani Netflix gibi ya majör bir dağıtımcıya satılırsa ya buradan LGBT artı filmi olarak yani ilk 5'te kesin şansı olur. Hatta yani Cannes'ın da en yüksekte yer bulan filmi de olabilir. Yani ikinci sıraya falan gelebilir. O bir tam o noktada bir netlik var bence. Emin Alper'in Kurak Günleri de bu noktada henüz bir dağıtımcı tarafından alınmasa da yani gönderilirse bir ilk 15 şansı olabilir. Onu söylemek lazım. Bunun haricinde özellikle yani Top Gun Maverick'in tabii en iyi film dalında adaylık getirme ihtimali yüksek ve buna ek olarak da özellikle en iyi ses dalında bence ödül şansı bayağı yüksek. Görsel efekt ödülünü de alabilir, şarkı ödülünü de alabilir. Yani 2-3 tane ödül alabilir. Mad Max Fury Road buradan yarışmaya girmeden çıkmıştı ama birçok teknik dalda zafer yaşamıştı. Öylesi bir tablo görebiliriz Top Gun Maverick'in ve Top Gun Maverick Cannes'ın bu seneki hani en önemli Oscar atına dönüşebilir. Onu söylemek lazım. Elvis'ten özellikle Austin Butler'ın adı geçiyor. Yani ilk 5'te kendine yer bulacaktır ama bu sene fazlasıyla fiziksel dönüşüm geçiren oyuncu var. Yani onlar arasında ne yapar? Şu anda tam bir muamma. Yani eleştirmenlerin çok beğenemediği ama yani genelde böyle halkın beğendiği bir film oldu. Ya Bohemian Rhapsody gibi olabilir tabii son dakika ama Austin Butler oradan net aday olur gibi gözüküyor. Bunun yanında makyaj ve saç dalında da kostüm dalında da aday olur Elvis tabii. Cannes tabii bunlardan mutlu olur mu bilemeyiz ama öylesi bir algı oluşabilir ona dair. Aftersun'ın da özellikle hem A24'ün hem de Mubi'nin çeşitli bölgelerde aldığı Aftersun Paul Mescal'in orada adı geçiyor ama yani bu kadar iddialı erkek oyuncu arasında bir şey yapamaz gibi geliyor bana. Özgün senaryoda da adı geçiyor. Yani bir son dakika girebilir tabii ama ne kadar bir yere yürür? O bir tartışma konusu tabii. Yani girerse sadece aday olur dedirtebilir. Onun haricinde özellikle Sundance noktasında da senaryoda tabii Cha Cha Real Smooth girebilir. Ama yani hani ödül noktasında bir yere yürümeyebilir o. Yani girerse anca senaryoya girebilir gibi. Ama özellikle ilk 6 aydan yani Everything Everywhere All at Once, South by Southwest filmi birinci, Top Gun Maverick ikinci, Cha Cha Real Smooth üçüncü sırada. Bunun haricinde tabii birçok filmin hani Sundance'te çıkıp böyle çok iyi olduğu düşünülen filmin adı geçiyor. Üzerine konuşuluyor ama yani onlar ne noktaya gelir yani bilinmez. Yani Living mesela hani yeniden çevrim Sony Pictures Classics haklarını aldı ama yani niye aldı o belli değil. Onun haricinde yani Sony Pictures Classics'in çok anlamsız alışları oldu bu dönemde. O yüzden yani onlar da çok böyle bir iddialı bir noktaya gelebileceğini düşünmüyorum. Mia Hansen-Løve'ın filmine de girdi Sony Pictures Classics. Hani Fransa'dan iddialı film yok diye tabii bu sene Cannes'da da en iyi Avrupa filmi ödülünü kazandı. Şeyde işte Quinzaine etrafında verilen filmlerde. Orada bir tabii ki bir 15 şansı olabilir ama onun haricinde bir noktaya gelebilir mi? Tam bir muamma o da. O yüzden de yani Cannes'dan daha ziyade hani Top Gun Maverick'in bir yürüyüşü olacak gibi. Yabancı filmlerde özellikle Holy Spider'ın da mesela hani İran'dan gönderilmez tabii ama İsveç'ten falan gönderilirse hani bir şey 15'lik liste şansı olabilir. Ama şirketi iddialı. Belgesel dalında tabii Sundance'in Genesis'ı, işte Exiles'ı, Fire of Love'ı Neon'a satıldı. Netflix'in satın aldığı Descendant, House Made of Splinters, All That Breathes'de HBO aldı. O da zaten Cannes'da da gösteriliyordu. Yani bunlar böyle bayağı bir iddialı noktaya gelir Sundance'den gibi. Ama Sundance'ın bunun haricinde böyle iddialı bir çıkış yapma şansı yok. Ama özellikle yabancı film kategorisinde Bardo, Netflix'in aldığı film Venedik'e gitti. O yüzden yani orada bir onun iddiası var. Sundance'den de girerse Klondike Ukrayna'dan gönderilirse henüz Amerika haklarını alan bir firma olmadı ama oradan bir yere gelme ihtimali var. Onu da görmezden gelmemek lazım ama özellikle Cannes'ın bu kadar yabancı film etrafında dönüp dolaşıp bir anda Bardo, Inarritu'nun Netflix filmine kaybedeceği gözüküyor.